Zengin etme potansiyeline sahip düşük lotlu hisselerden INOSSA Teknoloji'ye bakıyoruz arkadaşlar. Yani INTEK borsa koduyla arkadaşlar. Eski adıyla da UZERB arkadaşlar. İçerisinde bir üç tane şirket var. E, lot sayısı çok düşük. Piyasa öncesi pazarda yer alıyor. Bu kısa videonun ilişkili videosu olan In, INOSSA Teknoloji zengin etme potansiyeline sahip düşük lotlu hisseler serisi ne ait bir video arkadaşlar. Onun shorts videosu. Temel teknik, takas, hisse eder fiyatı, gelecekte ne olurla ilgili tüm sorularınıza cevap verebilecek nitelikte full artı full analiz videosu Rasyonel Yatırım kanalında mevcuttur arkadaşlar. İzleyebilirsiniz. Ee, yani şu anda teknik analizine şöyle bir shorts video olarak bir bakalım dedik. Arkadaşlar haftayı güzel kapattı. Yani beş günlükte de bir öncü sinyal e, verdi. Bakınız görüyorsunuz. Ve aynı zamanda bir doji mum da attı. Bakınız görüyorsunuz. Şöyle büyütelim biraz. Birazcık daha büyütelim. Yani e, hisse son derece volatil. Yani inanılmaz derecede volatil. Yani bu şekilde duruyor arkadaşlar. Aşağıda destek kısa vade dört yüz yirmi iki lira. Yukarıda direnç beş yüz seksen beş lira. beş günlükte trend henüz negatif arkadaşlar. beş günlükte bakıyoruz. Bunu biraz daha küçülttüğümüzde M A C D'sinin de yavaş yavaş arkadaşlar şurada görüyorsunuz. Yani pozitif bölgeye gelmek üzere olduğunu görüyorsunuz. Bir taraftan da stokastik R S I da yavaş yavaş yukarıya doğru hareket ediyor arkadaşlar. Hepsi ve daha fazlası için Rasyonel Yatırım kanalına abone olmayı, takip etmeyi, paylaşmayı, yorum yaparak destek vermeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinize bol sağlıklı, bol güzel kazançlar diliyorum. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın arkadaşlar.